Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Koçhisar'a nasip oldu, geldik. Sabah erken Ankara'dan kalktık. Geldik buraya. Kaynanam da sağ olsun kahvaltımızı hazırlamış. Ellerine sağlık, kesesine bereket. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Videomuza devamını gelecek inşallah. Ara ara çekeceğiz. Şimdi ailecek hep birlikte kahvaltı yapıyoruz. Daha sonra bahçe işleri, mangal işleri, çay işleri, işte akşama kadar bunları tamamlayıp Ankara'ya döneceğiz. Arkadaşlar <clears throat> bugün üzüm zamanı. Bağ çözümü. Bağ topluyoruz. Üzümlerimizi tek tek böyle keserek kovaya koyuyoruz. Kovadan sonra çuvallıyoruz. Çuvalladıktan sonra sıkma yerine gidiyoruz. Orada da çiğneniyor. Çizmeleri giyiyorsun. Çiğniyorsun. Oluğundan su akıyor. Onları da kazanlara koyuyorsun. Odun ateşinde pekmezini yapıyorsun. Bugün pekmez günü. Üzüm pekmezi. Maşallah üzüm de dolu. Allah bereket versin. Allah olmayanlara versin. Şimdi geldik üzümlerden sonra domatesleri toplamaya. Bunları istif edip şehre götüreceğiz. Hafif hamlarını topluyoruz ki orada olgunlaşıyor. Şeylerini topladığımız zaman çok olgunları şöyle eziliyor domatesler giderken. O yüzden hafif hamlar orada da olgunlaşıyor. Bir hafta 10 günde tüketiyorsun. Bahçe domatesi. Mis gibi. Lezzetli. Doğal. Gübre yok, bir şey yok. Emek istiyor işte. Gelirsen olur, gelmezsen olmaz. Bu bayağı oldu. Doldu, diğer poşete geçelim. Şimdi biberlere geçiyoruz. Biberlerimizi dolma biber, büyük olanlardan koparıyorsun. Ondan sonra biber dolması yap, kızartma yap, turşu kur. Hepsi olur. Şimdi oradan bir poşet daha alıyoruz. Buradan şöyle koyalım topladıklarımızı. Maşallah maşallah. Oo, dalıyla geliyor. Vallahi.
Bir hafta 10 güne kadar belki biter işler bunların. Domateslerin işi bitiyor. Ölmüş. Zamanı gelmiş. Salatalıklar bitti. Şimdi biberler de sıra geldi. Şimdi soğuklar da başlıyor. Bir soğuk aldığı zaman buruşur giderler. Hasat, taze hasat. Şereflikoçhisar Torunobası biberleri, domatesleri. Vay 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 vay. Acısıyla tatlısıyla güzel. Görüyor musun şunu? Yemyeşil. Bunun da cinsi başka. Oo. Dolmalık burada da varmış be. Harika. Büyükler dolma oluyor. Dolma yapabilirsin. Oo. Burada da cinsi iyi olan var ya. Bunlar da. Vay maşallah maşallah. Dolu bereket inşallah. Kopar kopar bitmiyor. Evet arkadaşlar, kavun karpuz bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Şunu bir alalım. Bunu ayırdık. Oo, lokum gibi olmuş. Bal bal. Belli zaten. Şeyinden belli. Oo, bu da iyi olmuş. 3 tane aldık. Şimdi gelelim karpuz bölümüne. Sayın seyirciler. Karpuzlarımız burada dolu. Hep çürüyor. Buradan çürüyorlar ya. Vallahi çürüyorlar. Şu bir. Küçük küçük ama çok lezzetli. İnce kabuk. Tam bir tane kesiyorsun. Kaybolmadan yiyorsun, yetiyor. Evet. Bir kavurtumuz da şurada var. O biraz daha büyük. Onu da alalım. Bizim öbür ekip gelmeden onları halledeyim ben. Anlayan anlar. <laughs> Evet. Oo, bir tane de burada var ama bu nasıl? Oo, bu da karpuzun kralıymış ama ya. Oh, tak tak ediyor. Böyle ettiği zaman. Evet sayın arkadaşlar. Şimdi elmalarımızdan topluyoruz. Maşallah kocaman olmuşlar. Kıpkırmızı. Sulu. Kışa kadar dayanır. Eğer dalında toplarsanız yere değmezse uzun süre gidiyor. Yere değerse bir hafta 10 günde çürüyor. Elmanın kralı bu. Koçlar elmasına gelin koçlar.
Sayın arkadaşlar, bu da Sivas köftesi. Meşhur hakiki Sivas köftesi. Oradan bir arkadaşımız köfte göndermiş. Allah razı olsun. Köftesine gerek yok. Biz de burada ocakta yapıyoruz. Hanımla, damatla, çocuklarla beraber. Sıra geldi çinekop. Unladık. Yağın içine gömdük. Ters düz yapıp afiyetle yiyeceğiz. Hadi çabuk olun. Hemen. Evet, bu da palamut. Palamut çeşidi. Oo. Evet arkadaşlar. Gün sonunda işler bitti. Şimdi geldi yorgunluk çayına. Semaverde çayı demledik. Çay aşağı yukarı bir saattir demleniyor. Çay da çay olmuş. Tavşan kanı gibi. Arkadaşlar közde ceviz çıktı. Şimdi patates çıkarıyoruz közün içine. Közün içine gömmüştük. Üstüne de közleri koyduk. Şimdi öyle güzel bir lezzetli oluyor ki ufak patates. Vay maşallah, bir daha çıktı. Aha, bir de burada var. Bakalım daha var mı? Bu kadarmış. Başka yok.